Artık en iyi olanı arzulayıp, en kötüyü bekleyerek ve sonucu değiştirecek davranış göstermeyerek fark yaratamayacağımız günlerde yaşıyoruz. Güçlü olanın değil, değişime uyum sağlayanın ayakta kaldığı, büyük balığın küçük balığı yuttuğu dönemde değil, hızlı balığın yavaş balığı yuttuğu ve hareketsiz kalıp değişime direnenin değil, hareketli olup değişime uyum sağlayanın ödüllendirildiği ve oyunu kuralına göre oynayarak işin uzmanı profesyonel yöneticilerle hareket eden şirketlerin kazandığı dönemde yaşıyoruz. Bu sebeple profesyonelliğinizi arttırmanız ve yönetimden sorumlu olduğunuz ekibinizi sonuç odaklı yönetmeniz gerekiyor. Unutulmamalıdır ki öğrenme öğreneni, düşünme düşüneni değiştirir. Çünkü bildikleriyle hareket eden dünü bugüne, bugünü de yarına taşır. Ve eskiden aldığı sonuçların aynısını alır. Fakat yeni öğrendikleriyle hareket eden kişi her zaman değişim yaratır, işi farklı yapar ve sonucu değiştirir. Alışılmış olanı tekrarla, hiyerarşiye uy, risk alma, bütçe içinde kal. Bunları yaparak yönettiği şirketi sektöründe bir numara yapan veya yönettiği bölümde mucizeler yaratan ve zafer kazanan bir yönetici dünyada yoktur. Başarı dileklerimle sevgilerimi sunarım.